Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç yılının da üçüncü sınavı Milli Savunma Üniversitesi'ni yaptık, gecikmeli de olsa. iki bin yirmi iki, yirmi üç T Y T'yi dün yaptık ve A Y T'yi de bugün yaparak iki bin yirmi üç maratonu bitti. Şimdi bu şekilde analizlerim vardı. Bu analizlere göre yavaş yavaş aşağı indireceğim okumak isteyenler için. E, iki bin yirmi üç T Y T'yi ve A Y T'yi ayrı ayrı konuşacağız. E, bunlar geçmiş senelerde çıkan sorular. yedi soru ama yaklaşık iki katı kazanımı içeren güzel sorulardan oluşuyordu. E, neler olduğuna bu şekilde baktık. Şimdi bakalım yirmi üç Milli Savunma Üniversitesi ile, şurası ihtimal değildi. İhtimaller harici. Evet, bakalım neler gelmiş. Şimdi özkütlenin, karışımların özkütlesini Milli Savunma Üniversitesi'nde sormuş. Kaldırma kuvvetiyle birleştirmişti. Yine bir havanın kaldırma kuvvetiyle böyle bir çok da efsane güzel bir hikayeleştirmeyle karışımların öz kütlesini sordu. Ee, geçen sene de Milli Savunma Üniversitesi'nde öz kütle, geçen sene de T Y T'de öz kütle zaten sınav sorumuzdu arkadaşlar. İkinci soruda yer değiştirme alınan yol ilişkisi. Zaten kazanım, yer değiştirme, alınan yol, e, hız ve sürat nedir ne değildir? Bununla ilgili bir kazanım var. Tek kazanımda dört e, büyük patronu birden anlatıyoruz. Bu sefer yer değiştirme ve alınan yolu sordular. Geçen e, Milli Savunma'da hız ve ivme ile alakalı bir şey sormuş. Geçen sene T Y T'de etki tepkiden Newton gelmiş. E, üçüncü soru olarak enerji ile ilgili şuradaki dördüncü soruyla bağlantılı. Yani gücü vermiş, büyükten küçüğe sıralayınız dedi. T Y T'de e, sayıları büyükten küçüğe sıralıyordunuz. bir, üç, iki tarzında. Isı iletim yollarında ışımayı sordu arkadaşlar. Bu e, benim de dokuzuncu sınıflara ikinci sınavda sorduğum açık lise sınav sorusunun aynısı arkadaşlar. Şak adam almış. Geçmiş senenin birkaç sene öncesinin açık lise sınav sorusu. Ben de onu öğrencilere sorduydum meslek lisesinde. E, aynısını tıpkısının aynısı tıpkısı. Evet, ısı iletim yolları, güneşin ışıması, ışıma yoluyla dünyaya iletmesi. Ee, yine ısı iletimi iki bin yirmi iki T Y T'de. Ee, yine buralarda ısı iletimi yirmi bir T Y T'de ee, gelmiş. Bakalım başka ısı iletimi var mı? Ee, bakalım burada genleşme gelmiş.
Evet, birkaç senedir soruyormuş zaten. Isı iletimini artık vazgeçer herhalde. Lamba parlaklığı zaten sürekli sorduğu soru. Onu kaçıran yok. Hatta bu seferki soru daha da kolaydı. Ee, ışık renkleri yerine, ki ışık renkleri karne günü, karne haftası anlatılan konudur arkadaşlar. Yani sürekli soruyor bunu. Bu sefer e, optiğin birinci konusunu, yani temel kavramları ile ilgili bir soru sordu. Arkasından da yani dalgalar temel kavramları yerine optik temel kavramları sordu. Düzlem ayna, çukur ayna, tümsek aynada da özel noktalar ve yansıma kanunu sordu. Bunlar da zaten düzlem aynada görüntüyü geçen sene sormuş. Çukur ayna özel ışınları yine geçen sene sordu. Oradan zaten bakan arkadaşlar buraları çalışmışlardır. Yine lambanın direncinin akıma etkisi nasıl diye sormuş. Lamba parlaklığı gelmiş. Yine burada e, lamba ile ilgili çok fazla soru görebilirsiniz. Lamba parlaklığı ile ilgili. İşte lamba. Yine burada bir lamba var. Burada da yine lamba var. Yani her sene lambayı, lamba çok mu yanar, az mı yanar, nasıl yanar, işte akım nasıl değişir vesaire sormuştu. Işık renklerini sormuştu Milli Savunma Üniversitesi'nde. Bu sefer optikten iki tane soru. Dalgalar yerine optikten geldi. Ee, bakalım. Böyle. Dün bununla ilgili yine bir inceleme yapmıştık. A Y T'ye geldiğimizde A Y T'yi de on sekizden beri bu şekilde inceliyorum arkadaşlar. Buradaki sayılar Ö S Y M'nin açıkladığı doğru işaretleyen arkadaşlarımızın sayısı arkadaşlar. yüzde yirmisi sınava giren, işaretleme yapan yüzde yirmisi iki bin yirminin birinci sorusunu doğru işaretlemiş. Yanlışları ve boşları bilmiyoruz. Yani orası bizi bağlamaz. yüzde seksenin içinde dağılıyorlar. on sekiz yirmi beş gibi gidiyor. Geçen sene ve bu senenin öyle bir şeyi yok. Bu sene ne yapacaklar bilmiyorum. Evet. Ee, gelelim iki bin yirmi üçe. iki bin yirmi üçü şöyle inceledim. iki bin yirmi benzer çünkü. Neden? Covid nedeniyle on ikinci sınıfın ikinci dönemi yoktu. Burada da maalesef deprem nedeniyle e, ikinci dönemin konuları yoktu. iki bin yirmi ikide geçen sene soruları. Yine bakın vektörlerde bileşke vektör. Yine aynı. Bileşenler ayırımı bileşke vektör. E, aynısını sordu. iki bin yirmide de bağıl hareket sorusu eğik atışta birleştirilmişti. Yine ikinci sorumuz Newton hareket kanunları. Newton hareket kanunlarından efsane zor bir soru sormuş yani. beş çarpı bir nokta iki altı çıkıyor. Bayağı bir zor çarpma işlemi. V T grafiğinin İncelenmesini sormuş. Yıllardır beklediğim sorulardan birisi ama çok düşük boyutta, yani düşük seviyede bir soru geldi. En temel, e, hızlanan yavaşlayan birisi ve sadece gaza basan birisi var. E, grafiğin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyor. Oradan zaten her şey çıkacak. Geçen sene eğik atışla ilgili bir soru gelmiş. E, iki bin yirmide geçen sene de itme momentummuş üçüncü sorumuz. Momentumda çarpışmalar on birinci sınıf yüz yetmiş ikinci sayfadaki sorunun yani biraz böyle değişiği diyelim. E, momentum sorusu. E, Tork'ta yine günlük hayatla ilişkilendirmiş. Nasıl ilişkilendirmiş? İşte alışveriş <laughs> merkezlerine girenlerde işte alışveriş merkezindeki o kapıyı iki kişi sağ sol farklı yönlerde ittiriyorlar. Hangisi kapıyı çevirir tarzında bir soru gelmiş. Manyetik tork yine ders kitabı üç yüz yirmi beş üç yüz yirmi altı on birinci sınıf. Orada zaten bunu anlatıyor. Yani bu konuyu anlatıyor. Hatta soru da var. Ama tabii hikayeleştirmemiş. Biraz böyle basit bir soru olarak. Yine sığaçların kullanımı ile ilgili bir soru var. E, fotoğraf makinesinin flaşı. on birinci sınıf M E B kitabının sayfa üç yüzün girişinde zaten fotoğraf makinesini anlatıyor. Yani flash nasıl patlar? O flash patlama anına, yani ağır çekimde o, e, düğmeye bastığınız andan sonra oluşan her şeyi, e, ders kitabında anlatmış zaten. Gitmiş onu sınavda sormuş. Transformatörler sorusu biraz belki kafa karıştırabilir. Evet, R L C devresi ile ilgili e, direnç ne olur? Artar azalır. Bobin işte yok, e, kapasitans şöyle olur böyle olur. Bu biraz zorlayabilirdi. Yani çıkmayan sorulardan sürpriz gelen soru. Basit sarkaçla yay sarkacı zaten ders kitabı bağırta bağırta anlatıyor. Yani her yerde yok işte hızı ne olur, yok teğet midir, dik midir? Her şeyini zaten size anlatıyoruz. Denge sorusu da gene güzel bir soru. Ee, şu gezegenin o halkasındaki şey yine beş şık var. beşi de kazanım. Yani çizgisel süratin ne olduğunu bileceksin. Açısal sürati nedir bileceksin. Ee, açısal işte ivmesi var. İvmeyi de sormuş herhalde. Yörünge kanununu bilmen lazım. Bir de e, genel çekim kanunu. Genel çekim. beş kazanım beş şık olarak gelmiş. Bu da biraz zor değil ama çalışmadığın yerden geldiyse tabii ki zor oluyor. Yine basit harmonik harekette efsane zor. iki kere dört sekizi sormuş arkadaşlar. Düzgün doğrusal hareketten e, yüzü elliye bölüyorsunuz. iki saniye çıkıyor. Bu da çeyrek periyot. Basit harmonik hareketten iki kere dört sekize çarparak buluyorsunuz. Parmaklarınızla sayabilirsiniz de. Yine dalgalarda girişim iki bin yirmideki sorunun aynısını sormuş.
Aynı yerden aynı mantık. iki bin yirmi A Y T'de balık vardı. E, akvaryumda o yemlerin hareketli olup olmadığını düşünüyordu işte yemek için. Alttan bakıyordu. Bu sefer biz üstten bakıyoruz. Ders kitabı yüz on beşi açın. Oradaki deseni de gösteriyor. Hatta üç dört tane şey var. A B C noktaları. Her noktanın ne olduğunu anlatıyor. Burada da A B C noktaları var. Biri değişik sadece. E, maksimum genlikte titreşir ya da minimum genlikte titreşir şeklinde size orayı anlattı. Zaten ondan sonrası e, kazanım dışı sınav e, da muaf. Orayı sormuş. Zaten Ö S Y M bakın burada olduğu gibi son kazanım neyse çat diye oradan vuruyor. Burada da son kazanım. Yine iki bin yirmide son kazanımda geldi, çat vurdu orayı. Yine burada bu sene dalgalar son kazanımda yapıştırdı bir tane. Normal şartlarda zaten e, M R ultrason, bilgisayarlı tomografi son ünite, son konular. E, Einstein olmazsa olmazımız ama maalesef acı olaylardan dolayı Covid'ti, depremdi. Einstein'ı işlemediğimiz için sormadılar. Yoksa işlense çat onu da yapıştıracak. Fotoelektrik ve Einstein olmadan, Newton olmadan sınav olmaz aslında ama özel iki tane senede Einstein'ı göremedik. E, elektromanyetik dalgalar yerine işte dalgalardan geldi. Normalde elektromanyetik dalgaları her sene soruyordu. Doppler'i çok nadirdi. Doppler gelmişti geçen sene. Bu sene yine iki bin yirmi ile benzer gitti. Şöyle düşünmüş olabilirler, iki bin yirmi ile iki bin yirmi üç benzer. İşte o sorularla bakın, e, benzer sorular. dört tane soru, hatta altı. altı tane soru iki bin yirmi ile yirmi üç benzer. Geçen senenin sorusuyla da şunlar benzer. Burayı da sarı yapalım. E, yedi tane oldu. yedi tane soru. İşte geçen sene ve iki bin yirmiyi düşünerek yapsanız e, ne oluyor? yedi tane soru kafadan cepte. Evet, yani benim incelemem bu, bu yönde. E, ders kitabı, ders kitabı, ders kitabı diyorum. Başka bir şey de demiyorum. M E P, O G M materyaldeki her şey. Yani tüm dersler için geçerli. E, açık lise sınav sorusu da geldi. Hayırlısı olsun. Artık açık lise sorularına da bakabilirsiniz. Madem on ikide herkes zıplıyor, açık liseye geçiyor. on birde yazın herkes açık liseye geçiyor. Başarı düşüyormuş bu arada. Bugün yine psikologlar konuşuyorlardı. Tabii o tartışılır kişiden kişiye.
Ee, yani neden ben İngilizce, inkılap tarihi bilmem ne görüyorum, sayısalla çözmeyeceğim ki, ne yapacağım Almanca, İngilizceyi falan diyen arkadaşlar açık liseye geçiyorlar ama başarıları düşüyorsa tabii maalesef e, onlar için kötü oluyor. iki bin yirmi dört çalışmalarına başlayan arkadaşlar için bir daha bir daha bir daha söylüyorum. Lütfen ders kitaplarını, ders kitaplarını, ders kitaplarını yalayın, yutun, örneklerini, konu anlatımını, deneylerini, deneylerden sonra gelen açıklamalarını, her şeyini e, ve O G M materyaldeki sorulara baktığınız zaman efsane bir çalışma yapmış olursunuz. Benden bu kadar şimdilik. Kanalıma abone olursanız, paylaşırsanız sevinirim. Ee, ve ders kitaplarını tek tek böyle inceleyerek konu anlatım videolarına da bu yaz başlayacağım. Olmayacak başka türlü. Canım sıkılıyor evde. Evet. Bununla ilgili bir çalışma yapalım. Bunları da böyle kaydırayım. Durdura durdura bakabilirsiniz. Bakmak isteyen ya da buraları dinleyen olursa e, sevinirim. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkürler. İyi çalışmalar.